Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefası ve dostluğu takdire şayandır. Bununla ilgili Amr bin As İslam olduktan sonra Zat-ı Selasil seferi akabinde Peygamber Efendimiz'e gelerek "Ey Allah'ın Resulü, en sevdiğiniz kişi kimdir?" diye sual yöneltir. Peygamber Efendimiz cevaben Hazreti Ayşe der. Amr bin As erkeklerden kim diye buyurur. Peygamber Efendimiz <clears throat> Ayşe'nin babası diye buyurur. Amr bin el-As Peygamber Efendimizin benim ismimi en sonlarda söyleyecek diye çok korktuğunu ifade eden Müslim kaynaklarına rastlıyoruz.